Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, beni çok iyi dinleyin lütfen. Bu hafta gergin bir hafta olacak sizin için. Özellikle aşkla ilgili, parayla ilgili konularda. Evet sevgili boğalar, geldik Şubat'ın ilk haftasına. Ee, bu hafta kariyerinizle ilgili e, güzel başlangıçlar yapacaksınız. Özellikle sosyal network'ünüzü, sosyal çevrenizi kullanarak. Sevgili ikizler, bu haftaya e, yurt dışından alacağınız haberler, olumlu haberlerle başlıyor olabilirsiniz. Sevgili yengeçler, bu hafta ikili ilişkiler haftası sizin. E, ikili ilişkilerinizde bir süredir Mars etkisi sizi çok yordu. Mars retro sizi çok yordu. İkili ilişkilerinizde bir toparlanıyorsunuz. O e, üstünüzden ölü enerjiyi atıyorsunuz artık sevgili yengeçler. Sevgili aslanlar, Mars Retro'nun başrolleri. E, bu süre boyunca, yani altı Aralık'tan bu yana kadar biraz yoruldunuz, e, gerildiniz, farklı farklı gerginlikler yaşadınız. Sevgili Başaklar, e, bu hafta ilişkisi olmayan bir Başak varsa aşkla ilgili çok şanslı bir haftaya giriyorsunuz. E, ayın balıkta seyri size çok iyi gelecek. İlişkisi olan ya da evli bir e, başak varsa da e, romantik bir e, hafta yaşayabilirsiniz. Bu hafta size çok iyi gelecek bu konuda.